Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere Jasmy'den bahsedeceğim. Çünkü Jasmy'de görebileceğimiz ekonomik metrikler yok. Bunu temel ve diğer coinlerle kıyaslamalar yaparak doğru sonucu bulmaya çalışacağız. Teknik tablo bize hiçbir şey anlatmadığı için temelden gitmemiz lazım. Temel daha bize doğru sonucu verecektir. Hadi o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sizlere bazı örneklendirmeler yapacağım ve içinizi rahatlatacağım. Biz nereden aldık Jasmy? 0092'den aldık. Buna benzer coinlere bakacağız. RSR'ye mesela bakalım arkadaşlar. RSR'nin 100 milyar adeti var. 42 milyar dolaşımla birlikte nereleri görmüş geçtiğimiz günlerde? Tam olarak 00 onları gör. Ondan sonrasında RF var arkadaşlar. 20 milyar adet var. Nereleri görmüş? 73'leri görmüş. Şimdi RSR büyük tabloda baktığım zaman aynı Jasmy gibi bir grafik görüyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan başlıyor 0022'den 376 seviyelerine kadar. Bir tane sıfır atıyor coin gördüğünüz üzere. Sonrasında tepki alıyor 13 ama şu süre zarfı içinde sirkülasyona adet ekliyor RSR. 13 milyarlık arzı daha nerelere kadar çıkarıyor? 42 milyar, yani 33 milyar gibi bir arz ekliyor RSR. Marketi ve coinleri kolladığım için geçmişteki sirkülasyon adetlerini ve şimdiki sirkülasyon adetlerini biliyorum. Jasmy'de bilinen bir yanlışlık var. Bunu zaten sizlere anlattım. Burada gördüğünüz 50 milyar adetin 30 milyar 800 milyonu dolaşımda. Yani şu an bu 5 milyar olan dolaşım yanlış. 30 milyar 800 milyon dolaşımda. Bilginiz olsun. Bunu nereden baktığımı, hangi kaynaktan baktığımı şu an zaten göreceksiniz. Bilginiz olsun. Bunlarla kıyasladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 0014'ten başlıyor. 33'e kadar düşüyor. Sonrasında gene geliyor arkadaşlar. 86'lardan ta 51'lere kadar çekiliyor. Ne anlatmak istiyorum sizlere? Gelin Jasmy'nin grafiğine girelim. Jasmy'nin grafiğine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi nereden başlıyor bu düşüş dalgası? Ta 0010 seviyelerinden 45 seviyelerine kadar, şu an bulunduğumuz seviyeye kadar. Ne kadar bir arz var RSR'nin? 42 milyar. Jasmy'nin kaç? 30 milyar. 30 milyar ile birlikte 0.0030 seviyelerine, 33 seviyelerine geldiğini, yani şu noktaya geldiğini görürsek bu nokta bizim için son olmalıdır. Bu kırmızı nokta. Buraya kadar düşüş olabilir. Şu an makro ve temel anlamda bu analizi yapıyoruz. Çünkü teknik anlamda sana hiçbir şey söyleyemez. Baksanıza şu tablonun rezilliğine. Bizim nasıl bir yükseliş yakalamamız lazım biliyor musunuz? Günün birinde şöyle bir şey olacak Jasmy'de. İşte bu yükselişi de nereden başlatabilir? Belki 30'dan, belki 40'tan, buralardan başlatabilir. Nereye kadar dip desek, bakın adam geliyor burada. Mesela Binance'da listeleniyor. Çıkıyor arkadaşlar 14 centten. 14 centten 36'ya çıkıyor. Sonra düşüyor 16 dip al. Sonra bir daha düşüyor 56 dip al. Böyle böyle seni bayağı nereye kadar 00 10'lara kadar aldırtıyor. Ondan sonrasında 48'lere kadar çıkıyor. Hatta bu yükselişi yakalayıp %350 karı cebimize koymuştuk. Biz şu an çok önemli bir noktadayız. Dediğim gibi kıyaslamalar yaptığım zaman RSR'den 10 milyar adet daha düşük olduğunu görüyoruz ve bu düşüş trendinin de olmasının sebebi, kafasını kaldıramıyor olmasının sebebi sürekli borsalara Jasmy yollayıp satmalarıdır. Borsalar tarafından satış baskısı yemesidir. Onlar ne zaman isterse çıkacak. Bu yüzden hiçbir şekilde tereddüt, panik, stres hiçbir şey yapmayacaksınız. Fiyat düşecek, düşecek, düşecek herhangi bir yere, bunu bilemiyorum. Ama düştükten sonra bir rally başlatacak. Piyasa iyi olur, kötü olur, bunu başlatabilir ve hedef değişmeyecektir. Bence en kötü aldığımız yer 0092'ler noktalar ve 0010'lar arkadaşlar. Buraların öyle ya da böyle geleceğini düşünüyorum. Ama önce dibi bulmamız lazım. Ama önce onların bu satış baskılarını bitirmesi lazım. İşlemlerini bitirmeleri lazım. Onlar ne zaman isterse döneceğiz veyahut da çıkacağız. Şu sorular da geliyor. Delist olur mu? Şimdi şöyle büyük açıdan baktığımız zaman çok borsada listelendiğini görüyoruz. Bütün kaliteli borsalarda listeleniyor Jasmy. Coinbase Pro, Kraken, Binance gibi borsalarda. Ama beni tereddütte bırakan bir şey var. Şimdi bu Jasmy'nin menşei Japonya. Sadece arkadaşlar Asya ülkelerinden Bithamp'ta ve Huobi'de listeleniyor. Normalde bir Upbit olması lazımdı bunu. Upbit niye listelemedi mesela? Upbit ciddi anlamda Kore tarafında büyük bir hacim katan bir borsadır. Yani kendi insanlarına kakalamaya çalışmıyorlar mı acaba? Çünkü ciddi anlamda 4 dolardan boşaltılmış bir coin. Ve sizlere her zaman şunu anlattım. Bakın bu coin almamızın sebebi neydi biliyor musunuz? Bu coin arkadaşlar iki defa doldur boşalt yapılmış. Gördüğünüz gibi burada boşaltılmış coin nerelerden? 2.94'lerden boşaltılmış. Ta nereye kadar? 0011'e kadar. Sonrasında buradan boşalttıktan sonra yukarı doğru bir daha doldurmuşlar 33 sente kadar. Sonra bir daha boşaltmışlar arkadaşlar. Sonra bir daha hafif doldurmuşlar ve şu an boşaltılmış seviyesinde. Yani bu coin iki defa doldur boşalt doldur boşalt yapılmış ve yine aynı seviyesinde olduğu için anlatmıştım sizlere. Yine aynı şeyi yaparlarsa, bunlar bunu doldurursa ciddi anlamda çok yüksek kar oranları yakalardık. Risk ve ödül oranı bence iyiydi. Bizim yaptığımız tek hata neydi biliyor musunuz? Geçmişteki destek seviyesine stop koymamaktı. Yani 81 seviyesine, 0.0081 seviyesine stop koyacaktık. %10, %15 zarar edecektik ve şu anki bulunduğumuz zarardan kurtulacaktık arkadaşlar. Biz nereden aldık? 92'den. 92'den alan %50 zararda. Hesaplayın arkadaşlar, yani bayağı bir zarardayız ama o kadar da önemli bir zarar değil. Çünkü benim burada tek endişe ettiğim şey bekleyecek olmamız. Bu adamların işi bitecek ve gerekli yere temasını edecek. Temasını ettikten sonra da şöyle bir yükseliş izleyeceğiz. %337 oranında veyahut da %200 oranında gördüğünüz gibi. Mesela 30'dan yaptığını Varsayıyorum bu dibi, yani düşündüğümüz gibi ta buralara kadar yükselecektir. 0011'lere, 0010'lara. Bu yüzden bu hedef bizim için değişmeyecek. Kıyaslamalarımızı yaptık. Mesela RF'e bakalım. RF de aynı sirkülasyon adetine sahip hemen hemen. RF de arkadaşlar hiç rallisini yapmadı. 0035'lerden her gün düşüyor coin. Her gün düşüyor. Nereye kadar düşüyor? 0.2776 arkadaşlar. Yani Jasmy'nin şu an %30 daha aşağısına düşüyor. Sonrasında buradan kalkıyor. 79'lara kadar gidiyor. Şu an mesela bu coin dirençte, satım noktasında. Ama buraya geçerse hızlı bir şekilde 0010'lara gidecektir. Yani Jasmy'de de bizim yükseliş beklememiz için her zaman size seviyeleri verdim. Şu noktanın üstüne atması lazım. 3 tane 0 62 27 seviyesinin üstüne atması lazım. Yani şuradaki dip noktasının üstüne atması lazım. Düşen trendi kırar ve yukarı doğru yoluna devam eder. Sonra ilk karşılaşacağı direnç tarihteki destek noktası 83 bandı olur. 83'ün üstüne attığı zaman da öncelikle 92, sonra 00 10'lar gelir. Bilginiz olsun. Bu yüzden panik, endişe, stres yapmıyorsunuz. Coin delist edilmeyecek. Sadece arz sürekli arttırılıyor. Borsalar tarafından satış baskısına uğruyor. Bunlar ne zaman isterse o zaman çıkacak. İlla ki bir gün içeri alacaklar, çıkartacaklardır. Bu kadar düşürmüş. Çıkartması da olacaktır bu işin. Stres, panik, endişe yapmıyorsunuz ve o zamanı bekliyorsunuz. Hiçbir şekilde zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Sadece zamanımız gidecek. Ama onu da telafi ederiz zaten. Mesela bundan çıktık, başka bir coin alırız. Bunları yaparız. Tarihte iki defa vurduk bu coin'den ama şimdi bunu yapamadık. Normalde risksiz bir şekilde devam edebilir miydik? Edebilirdik. 80'lere 82'lere stop koymamız gerek. Bunu açık ve şeffaf bir şekilde sizlere zaten anlatıyorum. Anlatacaklarım bunlardan ibaret arkadaşlar. Bugün içerisinde bir tane de piyasa analizi videomuz gelecektir. Bilginiz olsun. Piyasa analiz videomuzu yayınladıktan sonra bir de potansiyeli olan coin anlatacağım sizlere. O yüzden kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız daha hızlı bir etkileşim olabilir aramızda. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.